Açıkçası şahsım adına bir ambulans bulduğum zaman arkasına yapışıyorum Garfield gibi.
Ben de yapıyorum normal.
Ben yurdum insanıyım.
Evet.
<laughs> Çılgın Türkleriz. <laughs>
Çocuğunuz oldu diye rahibe olmayacaksınız ha.
Rahibe değilim ki, rahibe olduğumu kim söylüyor ama normaldir ama çaktırmamak koşuluyla.
Bence de normal.
<laughs> İncinmiş. Ben mesela düz ayakkabı, düz terliklerle yürüdüğüm zaman ayağım dolanıyor ve düşüyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şu an bir dejavu yaşıyorum. Çok iyiyim, evet, harikayım.
Ev değil mi? Siz ilk televizyon programı beraber yaptık değil mi?
Beraber Muhabbet Pınarı, Kanal D, 93, 94, evet.
Evet, Kanal D'ye. O zaman 93 müydü? Tabii Kanal D yeni kurulmuştu.
Yeni kurulmuştu, evet, evet.
Daha Mecidiyeköy'deki yerindeydi.
Evet, evet, ne günlerdi.
Böylece ne kadar dinozor olduğum <laughs> anlaşılmış oldu.
<laughs> Estağfurullah, şimdi onu söylüyorum yani o kadar profesyonel bir YouTube çekimi ki sanki böyle televizyon, profesyonel bir televizyonda çekim yapıyor gibiyim şu an burada.
Evet, ekip öyle.
Evet, harika.
Ya o ekipte Seda diye bir kızcağız vardı. O ne oldu acaba?
Aa evet, yönetmen kız, evet.
Yönetmen kız. Dediler ki bana geçen, ben gene sordum Seda'ya, aşçı olmuş o.
Herkes bir şeyler oldu, evrildik.
Evet, vallahi.
<laughs> Evrildik anacığım, vallahi hepimiz bir yerlere dağıldık gittik.
Aşçı olmuş. Bir kursu bitirmiş, bir yerde aşçı dediler.
Aa.
İzzet abi nasılsın dedi o, İzzet Özün.
Evet, İzzet Özün. Aa canım benim. Ne güzel günlerdi.
Şimdi bu programda size 6 tane değer yargısıyla ilgili soru soracağım. Bir şey bir şey normal midir? Siz ya normaldir diyeceksiniz ya anormaldir. Sonra bizim arkadaşlarımız Hyde Park'a ve Central Park'a gittiler.
<laughs>
Sokak röportajı yaptılar.
Aşağısı kurtarmaz.
Yok.
<laughs>
Oradaki cevaplarla sizin cevaplarınız uyuşursa normalsiniz. Yoksa anormalsiniz.
Anormalim.
Evet.
Eyvah eyvah.
Ama ben hiç şöyle söyleyeyim, rahat edin. İrem Derici ile Esra Dermancıoğlu bile burada normal çıktı.
Normal çıktı.
Evet, ikisi birden yani.
Şimdi ben de anormal çıkarmışım.
<laughs> Yok.
Ha?
Hiçbir anormal çıkan olmadı bugüne kadar.
Olmadı mı? Dur bakalım.
Hiç.
Merakla bekliyorum.
İlk soru.
Evet.
Trafikte ambulansın arkasına takılıp gitmek normal midir? Hani oluyor ya öyle, ambulans geliyor, yolu veriyorlar, sonra pat arkasına geçiyorlar. Ay.
Vallahi artık çok normalleşti. <laughs> Çünkü İstanbul'un trafiği malum. Hep de bir yerlere yetişmek zorundayız ve zamanla yarışıyoruz. Ben açıkçası şahsım adına bir ambulans bulduğum zaman arkasına yapışıyorum Garfield gibi <laughs> ve onunla beraber yol alıyorum.
Çok da tehlikeli aslında.
Yani o tehlikeyi göze alıyoruz, evet.
Çünkü hani ambulans bu, ne yapacağı belli mi olur?
Ama iyi şoförüm Allah'tan yani. Şoförlüğüme güvendiğim için. Ama tavsiye ediyor muyuz?
Hayır.
Etmiyoruz.
Size göre normal, bana göre anormal. Bakalım ne demişler.
Bakalım ne demişler.
Ambulansın arkasından giderek trafikten kurtulmak normal midir?
Normaldir. Çok acil işin varsa, eğer ambulansın arkası sana uyuyorsa basarak gidersin yani. Herkes gider.
Bence bu normaldir çünkü belki acelesi olan biri olur. Ambulansın arkasından gider. Veya trafikte diyelim Orada takılmıştır falan. Sıkılmıştır. Gider yani. Bence normaldir.
Normal değil. Yani niye yaparlar onu da bilmiyorum.
Ben de yapıyorum, normal.
Bana çok yani orada birini gördüğüm zaman belki tanınır ama onun dışında değilse abi çok acınası bir durum yani. Yarın gerçekten o ambulansın arkasına gitmek zorunda kaldığın zaman önüne senin yaptığın o saçma hareketi yapan biri çıktığı zaman o zaman normal olmadığını anlarsın yani. Bence çok ince çizgi yani. Dikkat etmek lazım.
Ama siz kazandınız, normal.
Ben kazandım. Gördün mü?
Ben anormalim.
Çünkü ben yurdum insanıyım.
Evet.
<laughs> Çılgın Türkleriz. <laughs>
İkinci soru.
Evet.
Bir insanın 6 kez evlenip 6 kez boşanması normal midir?
Hayır, bu benim için normal bir durum değil. Çünkü ben ailenin bir kere kurulduğuna inananlardanım. Hele çocuklarda varsa ikinci şanslar, yani o ikinci baharlar herkese nasip olamayabiliyor veya herkes bunu beceremeyebiliyor. Ben beceremeyenlerdenim. O yüzden benim için normal değil.
Bence normal. Bir insan istediği kadar evlenebilir. Yani niye sıkıntı?
Bence bir insan istediği kadar bir kere evlenip dersini aldıktan sonra ikinciye evlenmesi zaten <laughs> yani büyük bir cesaret.
Evet ama hani her ilişki yeni bir başlangıç, yeni bir umut.
Evlilik şart değil ki. Zaten evlenmişsin. Evlilik, bir kere evlilik yaptıktan sonra, çocukların da olduktan sonra, yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Benim çocuklarım olmasaydı belki dediğin şey düşünebilirdim.
Pınar Hanım çocuğunuz oldu diye rahibe olmayacaksınız ha.
Rahibe değilim ki, rahibe olduğumu kim söylüyor? Ama ben çocuklarımın yaşadığım eve başka bir erkek figürünü tasvip etmiyorum diyeyim.
Ha. Anladım. Ha. Anladım. Ne dediğinizi anladım.
Konu o. Evet.
Çocuklarla ilgili. Buyurun.
Evet.
Bir insanın 6 kez boşanıp evlenmesi normal midir?
Normal değil. Çünkü sonuçta genel olarak ünlülerde görüyoruz böyle şeyleri ama bence bir tane bulsan öz bulsan daha iyi. Daha uzun ömürlü oluyor en azından. Çünkü yani bazen anlayabiliyorum. Hani anlaşamayabilirsiniz. Ayrılıklar, boşanmalar illaki oluyor hayatımızda ama bence bir kişiyle başlayıp bir kişiyle devam etmek daha iyi oluyor.
Yok, normal değil. Seda Sayan herhalde bu değil mi? Altı, aynen. Hiç normal değil.
Bence normal değildir. Yani bir noktada artık pes etmesi gerektiğini
<laughs> Benden.
her şeyi zorlamamak lazım.
Bilmiyorum ama bence normaldir. Yani ben bir defa evlenmiş gibi oldum. Ayrılmak zorunda kaldım. Evlenmemiş olsak da ilişki bitiyor. Bitince de bir daha hiç yaşamayacağım diyemiyorsunuz. Ama 6 defa tekrar tekrar deneme şeyinin olması, gücünün olması normal değil bence, şey güçlü bir şey. Normal üstü. <laughs>
Değildir. O yalama yapmış yani. <laughs> O normal değil. O belli bir döngüye dönmüş.
Belki yasal olarak sevişmek istiyor yani hani resmi olarak bir resmileştirmek istiyor ilişkiyi.
O normaldir
Çok iyi ya, o normal.
Bence o. En sonuncu arkadaş muta nikahıyla karıştırmış durumu.
Yani aslında yarı yarıya düşünceler.
Yok hayır. Herkes normal değildir dedi sizin gibi.
Benim gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Çoğu, bir kişi normaldir dedi.
Değil mi?
O da kızcağız söyledi.
Yani. O da hiç evlenmemiştir kesin, o yüzden normal görüyordu.
Evet, en son çocukcağız muta nikahı anlamış bence.
Bu da... <laughs>
Yani durumun muta nikahıyla alakası yok. Üçüncü soru. Eski sevgilinizle izlediğiniz diziyi yeni sevgilinizle tekrar izlemek normal midir?
He. Güzel bir soru. Normaldir ama çaktırmamak koşuluyla.
Bence de normal.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Çaktırmamak koşuluyla normaldir.
Ama bence de normal. Ne var yani? O zaman eski sevgiliyle gittiğin güzergahta dolmuşa da binme. Eski sevgiliyle vapura bindin diye vapura da binme. Eski sevgiliyle haberleri seyrettiğinde haber de seyretme yani. Öyle saçma şey mi olur?
Ben mesela öyle bir hikayem var. Şimdi bir tatil beldesine gittim erkek arkadaşımla ama daha önce gittiğim tabii ki erkek arkadaşımla gitmiştim oraya. Aa ne güzel ne güzel yerler burası <laughs> diyerekten olabiliyor. Yani <laughs> ne kadar güzel yer, ilk defa görmüş gibi.
İlk defa görmüş gibi değil mi?
Yani bu tür şeyler yapabiliyoruz. Şu anda bu da açığa çıktı tabii ki yani ama.
<laughs> Olsun. Bakalım ne demişler.
<laughs>
Eski sevgilinizle izlediğiniz diziyi yeni sevgilinizle tekrar izlemek normal midir?
Bence normal. Sonuçta çok farklı bir yelken açmışsın, başka bir ilişkiye geçmişsin. Yani bambaşka bir başlangıç yapsın. Bence bundan normal.
Çocuğa göre başka bir ilişki normal, evlenmek anormal.
Normal, anormal.
İzlersin.
Ha, öyle mi diyorsun?
Eskiyi hatırlamak adına yanındaki kız da eski sevgilinin bir maskotu olur.
Ya biraz garip gelebilir. Çünkü onunla yaşadığın duygular tutmayabilir yani. Bilmiyorum. Onu hatırlayabilirsin. İşin sonunda eski sevgilini arayabilirsin yani. Pek tasvip etmem. Tabii efsane diziler ayrı. Ezel falan izliyorsan şimdi izlersin yani.
Hayır, karşıyım. Karşıyım. Ama izlemişse de bana demesin. Bunu ondan
<laughs> Benim kafamda.
İzlemişliğim var aslında da. Normaldir ya.
Haberi var mıydı peki?
Yoktu. <laughs>
Aynen.
Ya.
Evet. Gene Pınar Hanım kazandı.
Yine ben haklı çıktım.
Evet vallahi.
<laughs>
Plaja ayakkabıyla gelmek normal midir?
Evet normaldir. Ben genelde topuklu ayakkabılarla giderim plaja.
Aa.
Hatta kuma.
Gerçekten mi?
Evet öyleyim ben. Yani bu bir tercih meselesi. Bu kendini işte kullanabilme meselesi. Ben mesela düz ayakkabı, düz terliklerle yürüdüğüm zaman ayağım dolanıyor ve düşüyorum. Yapacak bir şey yok. Ben topukluya alışmışım.
Ama insan kuma da topuklu ayakkabıyla gitmez.
Aa, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Bayağı topuklu ayakkabı.
Baya baya topuklar. Tabii ben baya böyle ayakkabılar giyerim mesela. Şık ama şey olacak tabii, mayolarına falan hani böyle uygun tabii, kombinasyonlu olduğu zaman güzel oluyor yani, değişik oluyor.
Uygun.
Ben yapıyorum.
Bana göre o normal. Mesela ben görsem bir de dalga geçerim. Aa, düğüne gitseydin bari.
<laughs> Oo, ne giymiş?
Ha, düğüne giderken parmak arası gir bari diye falan yani.
<laughs> Aynen aynen.
Buyurun.
Plaja ayakkabıyla gelmek normal midir?
Normaldir. Çünkü kiminin kum parmak arasına girince nasıl bıçak sesi duyunca insanlar kıyıları kalkıyor. Ayak alışana kadar normaldir yani.
Niye olmasın ki abi, olur ya.
Aa.
Gördünüz mü?
Ya aslında normal değil ama işte işten çıktığımız zaman mecburen ayakkabıyla gitmek zorunda kalıyoruz yani.
Normal, serbest, onda bir şey yok yani. Kendi nasıl rahat ediyorsa dışarıdakilerin görüşü önemli değil bence.
Hı.
Normal değil ama milletimiz geliyor yani şey değil.
Ya.
Aa. Ben bu bölüm anormal çıktım.
Armağan.
Ben Hyde Park ve Central Park civarından uzaklaştım herhalde.
<laughs>
Daha çok şu anda neydi? Marrakeş'teki Dünyanın Sonu Meydanı'nın insanıyım.
Meydanındayız. <laughs>
Reenkarnasyona inanmak normal midir?
Tabii ki biz Müslüman bir ülkedeyiz. Dinimiz de İslam. İslam'da da reenkarnasyon denen şey yok. Ama ben önceki yani ruhların birkaç kez terbiye amaçlı, nefsimizi terbiye amaçlı birkaç kez geldiğine inananlardanım.
Budizm yani o.
Budizm mi bilmiyorum. Yani onu bir kalıba, yani bir kalıba oturtmak istemiyorum açıkçası.
Budizmin felsefesi o değil mi?
Ama ben nefsimizi terbiye için terbiye edene kadar burada bir sınav dünyasıysa eğer burası, mantık olarak birkaç kez veya birçok kezler geldiğimize inanıyorum. Çünkü zaten geçmiş yaşamlar diye bir ruh bilimcinin bir kitabını okumuştum. Orada da çok bu konunun üzerinde iknada olduğum söylemler vardı. O kitabı tavsiye edebilirim sana. Okumanı tavsiye ederim. Fikirdir. O yüzden ben evet inanıyorum.
Ben Bali'ye gittiğimde Bali'de adamlar anlatmıştı. Mesela orada kimse dedikodu yapmazmış. Çünkü dedikodu yapmak en kötü şeymiş. Başkasını yargılamak.
Tabii.
Eğer dedikodu yaparlarsa bir daha dünyaya işte atıyorum.
O olarak geliyor.
Hayır, kedi, ne bileyim hayvan ya da kül tablası öyle bir şey olarak geliniyormuş.
Ay daha kötü.
O yüzden Budistler, Budizme inananlar asla dedikodu yapmazmış.
Vallahi.
Asla kimsenin arkasından... <laughs> Dedim ki Türkiye'de lazım öyle bir şey.
Vallahi biz Müslümanların onlardan örnek alması lazım yani.
<laughs>
<laughs>
Ama mesela kimsenin inanması beni rahatsız etmez reenkarnasyona. Hani inanmak normaldir.
Tabii.
Ama ben inanıyor muyum? Hayır.
Sen tek yaşam olduğuna inanıyorsun.
Evet.
Tek yaşam.
Evet, aynen.
Tek bilet.
Zaten hatırlamıyorsa insan tek yaşamıştı, bitti.
Ama peki geçmiş yaşamlar diye şeyler var. Yani geçmiş yaşamları mesela şöyle söyleyeyim. Bazı psikologlar, psikiyatristler geçmiş yaşamlara insanların giderek bugünü tedavi ediyorlar. İşte atalardan kalma, karmalar.
Ama o başka bir şey.
O başka bir şey ama ben bir ruhun birkaç kez geldiğine inanıyorum.
Türkiye'de en yaygın Mersin'de.
Hatay'da bir de.
Hatay ve Mersin çok fazla
Hatay olayları var.
reenkarne olduğuna inanan insan var.
İnsan var. Hatta bir tane bir cinayete kurban giden bir genç kızımızın ruhu Hatay'da bir çocuğa tekrar.
Hmm. Bir de Barış Manço ile ilgili bir şey vardı.
Onu da duydum ben. Öyle bir şehir efsanesinde duydum.
Evet. Buyurun.
Reenkarnasyona inanmak normal midir?
Evet, bence bu da normal çünkü yani ben de inanıyorum buna çünkü bir sürü video izledim bunun hakkında, belgesel izledim. Bence normaldir.
İnanırım, inanırım. Hortlaklar diyorlar, şeyde cinler diyorlar, üç harfli diyorlar, ona inanıyorum.
Reenkarnasyona inanmak. Yani inanç meselesi olduğu için bence normal. Yani herkes istediği şeye inanabilir. Yani bir insanın inancına normal veya değil demek bana çok mantıklı gelmiyor.
Yok canım ya. Öyle bir şey yani hadi normal dinlerde bir şey kitap vardır onlara inanabilirsin ama reenkarnasyonda delilin ne olacak yani? Neye göre inanacaksın yani? Bir delili bir kitabı var mı bunun? Hadi Kur'an var, hadi Kur'an'a inanıyoruz ama reenkarnasyonun böyle bir şeyi var mı? Bir dahaki seneye kralsın be oğlum işte Hindistanlıların işte insanları kandırmak için yaptığı şeyler gibi düşünüyorum.
Reenkarnasyon diye bir gerçeklik var.
Ah!
Ama inanmayana da normal değilsin diye karşılayamam.
Evet.
Evet, gene kazandınız. Tebrik ederim yani.
Şampiyon benim.
Bugün en başarısız benim. Son soru.
<laughs> Ya sen çok başarılısın her yaptığın işte.
Sevgilinizin maddi durumunun ilişkinizi etkilemesi normal midir? Mesela çok zengin, fakirleşince insanını terk etmesi normal midir bir insanın?
Aslında ahlaki olarak normal olmamalı ama günümüzde maalesef maddiyatın çok ön planda olduğu bir dünyada yaşadığımız örnekler ve çevremizde gördüklerimizde maalesef bir insanı Allah şöyle bir dua edelim, gördüğünden ayrı koymasın.
Bırakmasın.
En önemlisi o. İkincisi de bu karakterle alakalı bir şeydir. Karakteri zayıf olan insanlar gücü sadece maddiyatta gördükleri için, maddiyatta onların ön planda olduğu için onlar için maddiyat, onlar için önemli olabilir. Ama bence maddiyatın bir önemi olmaması lazım. Önemli olan tek şey iyi insanı bulduysanız eğer, çünkü artık günümüzde İyi insan kavramı o kadar evrildi ki Armağan. Ben artık bir insana yaklaştığımda, ha belki bunu bana bir 20 yıl önce sorsaydın çok daha farklı cevap verebilirdim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Maddiyat bir ilişkiyi hem evliliği de ilişkiyi etkileyen bir şey. Şimdi bir düzene alışmışsınız. Ne bileyim iki taraf da iyi para kazanıyor diyelim. O düzen sonra işler kötü gidiyor. Bir tek işte tek maaşa kalıyorsunuz. Huzur bozulur zaten yani.
Huzur bozuluyor.
Huzur bozulunca da aslında terk etme sebebiniz huzurun bozulması.
Huzurun bozulması ama ben sana bir parantez açmak istiyorum. 3 yıl öncesine kadar bu söylediğine çok katılabilirdim ama bu pandemiyle beraber her şey o kadar değişti ki. Bakın maddiyatı çok iyi olan insanları bir evin içerisinde 40 gün 50 gün tuttunuz ama nasıl anlaşamadıklarını gördüler ve çok ayrılıklar oldu. Halbuki maddiyatları çok iyiydi, hiçbir sıkıntıları yoktu. Değil mi? Yani bence artık günümüzde evet maddiyat önemli, davul bile dengi dengine.
Ya.
Ona katılıyorum. Ama sadece bir insanın maddiyatından ötürü sever miyim? Ben kendi adıma konuşursam sevmem. Maddiyatı bozuldu diye onunla ilişkiyi keser miyim? Hayır, onu da yapmam. Benim için önemli olan o insanın karakteri. Yani ben karaktere bakıyorum ve benim için artık maddiyatın da bir önemi olmadığı için ben normal değil diyorum.
Normal değil. Biz yıllarca film gibi çektik ya. Mesela film gibideki ayrılıkların temel sebebi hep maddi şeylerdi.
Maddiyat, evet.
Kadıncağızlar gelip işte kocam işsiz, o sebeple beni bıraktı gitti. Kocam işsiz, o sebeple ben onu bıraktım gittim. Hep böyle şeyler anlatırlardı. Hep ama.
Evet, evet. Ama bu kaç sene önceydi?
Film gibi 20 sene olmuştur.
20 sene değil mi? Şimdi bakın artık günümüzün dünyası öyle bir noktaya gidiyor ki kıtlık denen bir olay var değil mi? Belki de çok paran bile olsa ulaşamayacaksın hiçbir şeye. Yani artık maddiyatın önemsiz kaldığı dönemlere doğru evriliyor dünya diye düşünüyorum.
Doğru. Buyurun.
Sevgilinizin maddi durumunun ilişkinizi etkilemesi normal midir?
Biz eski kafalıyız. Hiç etkilemez. Zaten ben harcıyorum.
Şimdi erkekte para olması lazım abi. Her zaman. Yani bana göre parasız adam boş adamdır. Ben şey demiyorum. Asgari ücretle tabii ki çalışsın. Ona bir şey demiyorum. Anlayışla karşılarım. Ama eve gidip yatıyorsa o sorun işte.
Bence etkiler, normal yani. Etkileyebilir. Yani şu zamanda bence çok önemli. Çok çok önemli yani.
Hangi açıdan olduğuna bağlı. Hani maddi durumu iyi ise ilişkimizi olumlu yönde etkiler. Değilse olumsuz yönde etkileyebilir.
Evet. Tabii ki. Yani tek taraflı olduğu zaman yük biniyor yani açıkçası. <laughs>
Yani size yakın çıktı gene.
Şöyle, Allah hiçbir erkeği de bir kadının eline de baktırmasın. O da kötü bir şey. Yani gerçekten bir erkeğin, bak kadından daha çok bir erkeğin maddiyatının yerinde ve parasının olması çok daha önemli diye düşünüyorum.
Yani o ilişki yapısının nasıl kurulduğuyla da alakalı.
Yani o da var tabii ki ama
Yoksa biz bu piyasada neler gördük?
herhalde. <laughs> O da var tabii. <laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> Evet.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aa, bitti mi?
Bitti.
Ay canımsın.
Sizi tekrar görmek çok güzeldi.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim.
Harika bir program, harika bir ekip.
Beyaz TV'de de bol şanslar bu arada.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Çok mersi.